Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Oğuzhan Derme. ZW3D programında size taslak ekle menüsündeki komutları aktarmaya devam ediyorum. Bu videomda yuvarlatma komutundan başlamak istiyorum. Yuvarlatma komutunda böyle geometrik parçaların sivri köşelerini yuvarlatmada kullanabiliriz. Komutumuza gelecek olur isek yuvarlatma kenarlarını seçin diyor. Yuvarlatma kenarlarını seçiyorum ve <clears throat> yarıçap, yani ne kadar çapta yuvarlatayım diyor, ne kadar radyüs atayım diyor. Ben 30 seçiyorum. Gördüğünüz üzere OK diyorum. Bunun dışında bunu oluşturmadan önce altta seçenekler var. İkisini kes, kesme, ilki kes, ikinciyi kes diye. Bu komutlar şu kenarların bulunmasını veya bulunmamasını, yani ilkini kes dersem şu bölümü kesecektir ve alttaki bölüm kalacaktır. İkinciyi kes dersem şu bölümü kesecek ve üstteki kalacaktır. Hemen bir deneme yapalım. Kesme diyelim. Kesme dediğimizde ikisi de kalacaktır. Tekrardan radyusuma gelecek olursam yine eğrilerimi belirliyorum. Mesela ilkini kesme diyelim. İlki kes diyelim. Gördüğünüz üzere ilki kesti ve ikincisi kaldı. Bu komutları bu şekilde kullanabiliriz. Daha sonra başka bir yuvarlatma komutuna gelecek olursak yuvarlatma zinciri. Birden fazla yuvarlatma yapabiliriz. Bu komutta ilk önce eğrilerini belirle diyor. Eğrilerimi belirliyorum. Gördüğünüz üzere yuvarlatma zincirini oluşturdu bana. Şu iki noktada da bu iki noktaya da yuvarlatmak istiyorum diyor. Yarıçap ne olsun diyor. 20 diyorum bu sefer. 20 milimetre yarıçaplı yuvarlatıyorum. <coughs> Yuvarlatma komutlarında anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi gelelim pah komutuna. Pah komutunda kırmak istediğimiz pah bilgilerini gireceğiz. Yine burada eğrilerimizi seçiyoruz. Daha sonra mesafe istiyor benden. 30 çok oldu diye düşünüyorum. 20 diyelim. Pah komutunda bize 3 tane seçenek sağlamış. Bunlardan bir tanesi de açılı pah. Yani alttaki ilk seçtiğimiz eğriyi merkez noktası olarak kabul ediyor ve buna göre açılı bir pah kırıyor. Ben 20 diyorum. Açısı dedim 50 olsun. 50 gösterelim. Veya 50 pek belirgin olmuyor. 70 yapalım. Evet, gördüğünüz üzere 70 derece açıyla pahımı kırıyorum. <coughs> Daha sonra yine pah komutuma tıklıyorum. Diğer bir pah mesafesine geliyorum. Mesafe belirleyerek pah oluşturma. Birinci mesafeye 5 diyorum. İkinci mesafeye de 5 diyorum. Gördüğünüz üzere ufak bir pahımı yine kırmış oluyorum. Diğer bir komuta geldiğimizde Şu yaptığımız en sonuncuyu kaldıralım. Görmüş olduk zaten. Diğer bir komutumuza geldiğimizde birinci eğriyi ve ikinci eğriyi seçiyoruz. Benden mesafelerini istiyor. Ben de mesafelerini giriyorum. İkisi de aynı olacak şekilde 10 diyorum ve istersek yine buradaki ikisini de kesme seçeneklerinden istediğimizi seçebiliriz. OK diyorum. Gördüğünüz üzere pahımı ve radyuslarımı oluşturmuş oluyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.